Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselatu selamu aleyke ya Resulallah. Salatu selamu aleyke ya Habiballah. Salatu selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ali kulli necma'ne velhamdülillahi rabbil alemin. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim ve Ya Hayrun Nasirin. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerifi ve diğer surelerden olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat ki Can Sultan Hazreti Peygamber Nebi Muhterem Ahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz latif ruhu mübareklerine ve cemî' peygamberin a'zam ve resulü fiham aleyhi salavatül mennen efendilerimizin ervah tayyibelerine, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin ruh tayyibelerine, Şah-ı Nakşibendi Muhammed Bahattin Kudses'in ruh tayyibelerine, Efendi babamız Ali Haydar el-Aksavi Kudses'in ruh tayyibelerine, Efendi Hazretleri'nin Muhammed Rufi Kudses'in bedeni şerifine ve hususen Seyyidi oğlu İsmail abimizin de ruhuna hediye eyledik. Ya Rabbi sen kabul et, Ya Rabbim sen haberdar eyle. Ya Erhamer Rahimin makamına eyle, âli eyle. Muhammed Mustafa'ya komşu eyle. Ya Erhamer Rahim ve Ya Hayrın Nasirin. Cuma günü ölüm yıldönümü idi. Ya Erhamer Rahimin sen bilirsin medresemize, talebelerimize verdiği yemekten dolayı makamını âli eyle. Resulullah Efendimiz'e komşu eyle. Günahları varsa bağışla, affeyle. Hasenata tebdil eyle. Duamızı kabul eyle. Şu amin diyen günahsazlar hürmetine ya Erhamer Rahimin makamını âli eyle. Makamını âli eyle. Kalmışların da mağfiret eyle. Dualarımızı kabul eyle. Esselatu selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu selamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ve âli kulli necma'ini velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.